Türkiye'de örnek yapabilir miyiz dediler. Tüm hikaye buradan başladı iki bin on ikide.
Ve sizin sitede bu örnek olarak gönderilenlerin içindeydi.
Evet. Başkanımız da evet.
Ama Tüm Emek İş sitesi üç yüz otuz iki daireli yer. Çok güzel organize oldu. Kaçak, ruhsatsız bir yer olmasına rağmen o dönemde bütün işlemlerini hızlı hızlı götürerek riskli yapı raporları da aldırtılarak bakanlığa gönderildi.
Ön telefon aldık mı Yemekleri A iki A üç. Ben de soracağım çünkü o aklıma takıldı.
üç, üç emsal istedik, iki yetmiş beş emsalle dönüştü.
Şeyin Alır organize yapıyorlar.
Bağlar sitesiyle Kaper sitesi kaldı.
Bakanlık orada izin Bana söylesin.
Bağlar sitesi de dedi ki tamam dedi, biz de dedi riskli yapı raporumuzu alalım.
İlk önce şey İstanbul'da deseydiniz bakanlık.
Biz de hızlanalım, o emsali alalım. Orada da yüz üç daire var. O da güzel gitti bir noktada. Kaper sitesiyle ilgili de dediler ki biz riskli yapı raporu aldırmıyoruz. Alınmıyor, alınmayacak dendiği için, dosyada da o olmadığı için bakanlık dosyayı geri gönderdi.
Başka bir şey de hatırlatalım.
Bıraktık bunu.
Ee, vatandaşlar şimdi her e, kesimden, Kaper sitesinden vatandaşlar gelip o dönemde başkanımızın e, çizdirdiği proje, bizim de çadırdaki toplantıda sunduğumuz proje görseli vardı ya, o e, belediye olarak her siteye gidip de bir proje çizdirmiyor tabii ki Kartal Belediyesi.
Yani sizin için çizdirdi onu başkan o dönemde.
Oradaki istisna, or, oradaki istisnai üç siteden bahsettik ya başkanım. Tüm Emek İş, Kaper ve Bağlar. Bunlarla alakalı hatta bırak kentsel dönüşümünü, yapımıyla alakalı tasarrufunu da biz e, bulunalım, biz e, proje çizdirelim, vatandaşlara biz gösterelim dendiği için. Yoksa e, belediyenin hele hele yapımcı kimliğe soyunup da e, proje çizdirmek gibi bir e, görev ve sorumluluk alanı zaten yok. O dönemde o başkanımın dediği gibi hallolmuştu o üç sitenin dosyası gitmişti Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, anlattığı muhtelif sebeplerle Kaper sitesi orada dondu başkanım. Sonra Çevre Şehircilik Bakanlığı riskli alan ilanları haricinde, yani kamunun direksiyonunda olan işler haricinde tekil siteler, tekil binalara mevcut yapılaşma koşullarının üzerinde ekstra istisnai bir durum iki bin beş yüz tane bina oldu Kartal'da, yarat, yaşatmadı, Türkiye'nin genelinde yaşatmadı. Yani o bölgenin mevcut imar koşulları neyse bir santimetre bile kentsel dönüşüm bunun üzerine artı vermiyor.
Ama bir avantajları var.
Ne veriyor?
Plan notlarında başkanımız Kartal bölgesinin plan notlarında dedi ki e, parseller, siteler işte beş bin metrekare üstüne çıkarsa, ada olursa sıfır yetmiş beş emsal artışı bonus verdirtirdi başkan.
Kentsel dönüşümden bağımsız bonus tanımı. Evet.
Site, yani bütün Kartal'ın içinde dedi ki vatandaşlara birleşin.
Evet. Başkanım bunlar kanundan gelen yapılaşma avantajları değil de Plandan.
Kanunda değil bu. Bu belediyenin plan notlarında var.
Belediyenin e, ilçe belediye, evet, belediye
Sizin lehinize konmuş.
Şimdi Nurda, Nurdan Hanım.
başkanımızın, başkanımın vurguladığı gibi belediye başkanımızın dönüşüme dönüşebilir, yani İlçeyi dönüşebilir kılmak için mevcut plan şartlarına getirdiği yapılaşma avantajlarıdır. Ama tekrar ediyorum, onun haricinde ya Kapere ya da A e, parsele, B parsele de ekstradan da bir şu kadar
Tamam biz de
Emsal verelim diye bir şey yok.
metrekare, şu kadar emsal gibi bir şey zaten matematiğe ve işin kanuni mevzuatına aykırı.
Şimdi, şimdi efendim tamam belediyesi iyi çalışacak tabii, bir saniye müsaade edin.
Mehmet abi, Mehmet abi. Bir saniye.
Şimdi efendim öyle bir şey anlattınız ki bizim için her şey siz basit. Yani
Değil ama bir teknik şeyi bir bitirelim.
bir dakika müsaade edin. Müsaade edin. Bizim yapmış olduğumuz anlaşmaya siz de vakıfsınız. üç yüz dört, üç yüz dört parsel birleşecek. Yeşil alanlar alınacak.
Tamam, o doğru.
Yeşil, yeşil alanlarda alınan üçte ikisi, üçte ikisi daire birlikte kullanılacak.
Alınacak onlar.
Üçte biri de bizim ileride şey, aidat vesilesi
Aidatlara destek olsun diye.
Doğru.
sarılacak. Hepsi mantıklı. Ama şimdi, şimdi öyle bir şey anlattınız ki üç yüz dört, üç yüz beş parsel birleşmiyor.
Tamam. Hayır.
Mehmet abi, Mehmet abi.
Orada başka bir şey söyledim.
Sözü, söz.
Aradaki büyükşehirin yolu, onu başından beri toplantılarda anlattık.
Evet, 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 evet.
Bu yolu siz büyükşehirden alacaksınız dedik. Bizde, bize, bizden
Mehmet abi.
Ama olmaz diyorsunuz.
almayacaksınız.
Mehmet abi sözü öyle geçsin. Ben bir şey söyleyeyim.
Onu öğreneceğiz.
Bakın
Onu bilin.
Niye?
başkanım.
Bizim, bizim, bizim için önemli olan o.
Mehmet abi bir saniye lütfen. Bir saniye lütfen. Biz eğer Bağlar sitesinden ve Emek sitesinden aynı şeyden yola çıkmış olsaydık şu andaki mevcut olan metrekareleri biz altına şey alacaktık.
Doğru.
Tamam mı?
Bir buçuk emsalle daha az alacaktınız.
Yani biz biz bu bunun için direndik. Dedik ki biz o şeyi yapmayacağız. Arkadaşlar bize aynı şekilde destek verdi. Metrekaremize metrekare alacağız ve de metrekareleri üzerinden evlerimiz olursa biz o şekilde gideceğiz.
Zaten bizim mevcut plan koşullarımıza gelen avantajdı.
O bakımdan biz bu şeyi yapmadık.
Evet.
Evet.
Yani onu ayıralım da kentsel dönüşümün sanki getirdiği bir ekstra bonusmuş gibi algılanıyor ya.
Yani Evet. Evet.
Onu bir kere bir çizelim. Yani mevcut plan koşulları neyse o.
Bağlar sitesi, sitesi. Biz esas
Bağlar
Hayır hayır.
kendi sitemizi, kendi sitemizi esas bizim önemli
sitesi değil. Evet, evet.
Hayır Mehmet abi aynı şeye gitseydik şu anda
yerler kendi sitemiz.
Yok yok, Bağlar sitesi de doğru gitti.
bakın biz Bağlar sitesinden daha kötü olacak.
Doğru gitti.
Daha kötü, daha zor durumda gidecektik.
Bak
Belediyenin eğer bize vermiş olduğu şeye gitseydik çok zorda kalacaktık.
Ahmet Bey, Ahmet Bey, Bağlar sitesi zorda gitmedi.
Neyse o mesele geride kaldı artık.
Bağlar sitesi riskli yapı raporundan sonra plan tadilatı ondan sonra başlattı ama bakanlık söz verdi onlara. Dedi ki ben buraya emsal artışı vereceğim dedi.
A iki, A iki, A on bir, A üç değil mi?
Tam on yedi Aralık olayları patladı. Bağlar sitesinin iki yetmiş beşlik emsali Erdoğan Bayraktar Bey'in önünde kaldı. Gelen bakanlık da onları attı.
O tarihten itibaren de ekstra
Şimdi efendim
Yapmıyorum dedi.
bir durum olmuyor.
bizim bizim sitemizi, bizim mevcut sitemizi konuşsak ya
Yoksa onlar da kurtuluyordu.
Ne, neyle ilgili?
tamam onlar geride kaldı. Onlar bize Sorunumuz şimdi eğer he, evet, bir dakika, bir dakika, o karıştırmıyoruz.
Sizin siteyle konuşuyoruz. Şimdi bağları şey değil. Onlarla karıştırmayın kendinizi.
Ha. Şimdi efendim
Hı.
bu yol birleşmezse bu
Evet.
Peki teklifinizi yaptınız mı yol birleşmesiyle ilgili?
sadece biz mukavele imzaladık.
Tamam.
Yönetim
Tamam,
Bir başvuru yaptınız
birleşecek.
toplantıdan sonra ben
mı
Başka bir
ileteyim ona.
Büyükşehir'e?
şey de var bakın efendim. Kooperatif binası kooperatif olarak yapıldığı için buradaki oturan uzmanın üyeleri otuz kırk metre fedakarlık yaparak bir yeşil alan alabiliyor.
Tamam, ben söyleyeyim. Hı hı, tamam. Geldi. Yok, müteahhit yok.
İşte araba parkı, Fosfatlı Çukur, çocuk parkı gibi bu yerler.
Belediyeden, belediye başkan yardımcısıyla e, afet işleri müdürü görevli bir bayan var.
Şimdi öyle bir şeye geliyoruz ki eğer bu parseller birleşmezse, mesela bir ara yukarı üç yüz dört parselleki bütün çiftçiler Fosfatlı Çukur oraya gidiyor.
Yardımcısı var. O geldi. Hı hı. Bilgilendirme yapıyoruz. Başladı.
üç yüz beş parsel atlıyor.
Tamam hadi.
Yani bizim, bizim şeyimiz, sorunumuz mutlaka ve mutlaka bu parsellerin birleşmesinde yatıyor.
Artık onları unutun. Bakın, bakın.
Eğer birleşmezse gerçekten
Bakın dere bandı, de, dere bandından dolayı büyüdünüz. dört bin küsür metrekare, üç yüz dört parsel, bir buçuk emsalken şu an iki yirmi beş emsalde. Çünkü beş bin metrekarenin üstüne çıktı o yeşil band al-, alınacak. Alttaki üç yüz beşin ortasındaki yeşil alanda o, da, o zaten beş binin üstündeydiniz.
Evet. Evet, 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 evet.
Onu aldığınız zaman o da iki yirmi beş. Yani üç yüz dört ile üç yüz beş ayrı ayrı yapılandığı takdirde bile biri aşağıda biri yukarıda değil. İkisinin de emsalleri aynı. iki yirmi beş ise üç yüz dört, iki yirmi beş, üç yüz beş.
Tamam. Ama, ama öyle bir şey.
Sizin yapacağınız şey başka. Yol satın almasını Büyükşehir'den